Beyazlar Håkon Oksnevad, siyahlar Magnus Carlsen. Haakon E dört çıkınca Magnus Sicilya'yı tercih etmiş. Merkeze yönelik bir baskısı var Magnus'un. Atı da alınca gördüğünüz gibi E hattını açtı. Haakon Oksnevad kısa rokunu yaptı. Magnus daha gelişmeye fırsat bulamadan ne olacak? İşlemi tamamlayabilir. Şimdi kaleye geldi. Açarak şah çekip sıkıntılar yapacak. Burada Magnus kısa rokunu yaptı ve rahatladı. Gördüğünüz gibi Haakon kaleyle bir ileri bir geri, bir ileri bir geri ne yapmış oldu? Tempo kaybetmiş oldu. Ve fil düştü. Koskoca fil, koskoca fil düştü. Tabii ki şah temposu değil mi? Şah temposu bakın. Magnus Carlsen şah çekti, fili kurtardı. Artı bir piyon aldı. Şimdi diyor ben diyor taşını değiştireceğim. Gene aynı numara şah dedi. Ve bu sefer Magnus Hakon'un siyahta gelen filine baskı yaptı. Vezirler değişilince fille şah çekildi. Bakın şah çekince ne olmuş oldu? Kocaman bir fili Magnus düşürdü. Ve bir piyon daha aldı. Şimdi kaleyi istiyor. Kaleyi kaçabilecek mi bakalım. Şimdi atı da vermem sana diyor. Şah aldım diyor. Sen istediğini alabilirsin. Alınca da kalesini kurtarıyor. Tahtaya bakınca bir materyal üstünlüğünün ne kadar önemli olduğu şah. Bakın burada at çatalı var ama şah var. Piyon alınınca da Ben diyor bu atı alayım, rahatıma bakayım derken ne oldu? At G üçü tutuyordu. Mecburen kaçmak zorunda kaldı. Alınınca da piyonu da verdi. Böylece her satranç oyuncusunun en sevdiği sahneler buradan sonra başlıyor arkadaşlar. Evet. Yavaş yavaş vezire gidiyor. Bundan sonrası merdiven matı.